Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Shader tadı Minecraft'ı Shader tadında Minecraft oynamak. Ne kadar saçma bir şey söyledim ya. Neyse arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız çok güzel bir like patlaması da istiyorum arkadaşlar. Yani böyle bir şey de bilgisayarım çok yoruyor. Hani size hemen bir kanala like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın yani. Neyse hemen bir böyle shader tadında bir şey yapalım. Bir sulara bakalım bakalım nasıl görünüyor. Goleme bak. Aslan yürekli benim. Oha! Gözükmüyor. Çok ilginç bir şey. Ben su almıştım. Su çok güzel yani görüntüsü. Hmm. Ama su da çok güzel görüntüsü yapıyor. Çok güzel. Bakalım. Baksanıza. Gözüm ağrıdı. <laughs> Şuna bakın. Oh, gerçekten çok iyi ya grafikler. Baksanıza güneşe. Çok gerçekçi. Acaba Kamil Usta ne yapıyor? Kamil Usta! Ne var evladım? Bir şey yok abi. Sen siktir git abi. Adamın kafasında var ya, sıyırmış. Neyse. Bakalım kaç F P S alıyoruz? yirmi üç, on beş, yirmi, on, kırk, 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 otuz F P S falan alıyorum. Hani böyle bir şeyde de böyle bir oynamak çok güzel. Böyle şey videolar da gelecek çok fazla. Aa, arkadaşlar bu videoyu bence kısa keselim. Ya da başka bir şeyler de göstereyim. Bloğun duruşunu. Böyle betonun duruşunu. Ondan sonra videomuzu kapatalım. Bence kırmızı çok iyi durar. Ee, şöyle bir görüntüye bakalım abi. Ee, çok iyi ya. Gö- görüntüsü çok iyi. Bak şuradaki şeyleri görüyorsunuz. Yani bakın. Yeşil, yeşil de böyle. Çok güzel bir rengi var. Böyle çok böyle siyah böyle. Alın böyle dokunuyor şöyle. Böyle altında etrafında böyle siyah çizgiler var. Bunda da var. Odununkine bakalım. Odununkini ben merak ettim. Galiba güzel durur. Bir saniye. Hop şu. Heh. Oy, odun da mük duruyor bu arada. Ladin. Hmm. Ladin. Ladin de güzel durdu. Ladin. Bir elmasa bakak ya. Elmas oyundaki en, en sevdiğim şeydir. Altına da bakak. Öf. Grafiklerin misliğine bak ya. Of of. Ne güzel duruyor. Sarı. Altın bir de elmas. Süper ya. Şunun bir de böyle şey şeyine bakak. Hop. O bu da güzel duruyor. Yani böyle bir shader'da oynamak çok güzel. Düşük sistemler için yani çok iyi.
Bakın ee, arkadaşlar çok iyi bence. Hadi videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Videonun da sonuydu. Umarım videomu beğensinsiniz ve aşağıda kanalımıza abone olarak bize like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay.